Şimdi render kısmına geliyoruz. 3D View penceresinden Renderer menüsüne tıklıyoruz. OpenGL otomatik olarak seçili oluyor. Biz bunu IRay'e tıklayarak değiştiriyoruz ve render modumuzu açıyoruz. Render'ın editlerini, ayarlarını yapmamız için Edit butonuna tıklıyoruz. Ve burada arkadaşlar bazı ayarlar mevcut. Çözünürlüğünü arttırıyorum. Burada kaç saniye render alacağını bize gösteren bir alan var. Bunun için de 60 saniye, şu an 1 dakika da seçili. Ne kadar render süresini uzatırsak o kadar aslında kaliteli sonuçlar alabiliriz. Fakat şu an ben 60'ta göstereceğim size ve 30 saniye yapayım videonun kursun içinde olduğumuz için. Büyütüyorum arkadaşlar ekranı. Bu arada render ayarlarını yaptıktan sonra kameranın açısını da buradan değiştirebiliyoruz. İşte geriden bakmak için, perspektif bir şekilde bakmak için ışığımızın ayarını Ctrl Shift'e basılı tutarak mouse'umuzun sağ ile birlikte değiştirebiliyoruz. Bu şekilde benim için yeterli oluyor. Ve buradaki arkadaşlar tabii çözünürlüğünü vesaire çok fazla <laughs> arttırdığım için şu an süre bir hayli uzun gibi gözüküyor. Bunu tamamen almak istediğiniz render kalitesine göre arkadaşlar çözünürlüğünü artırabilirsiniz. İşte vaktiniz eğer varsa daha uzun soluklu bir render sahnesi hazırlayabilirsiniz. Şu an mesela 30 saniye doldu benimkinde. Fakat tabii saniyem dolduğu için arkadaşlar alabildiği noktada bırakıyor şu anda. Böyle. Bu render fotoğrafını tabii kaydetmek için tekrar başa aldım, hareket ettirdiğim için ekranın içinde. Burada kamerada arkadaşlar Save Render butonu bulunuyor kamera menüsünün altında. Buraya bastığınız zaman kaydediyor. İlgili dosyaya kaydını etmiş oluyorsunuz render görüntünüzü. Tabii Substance Designer'ın render'ı sizin için zayıf kalabilir. Daha profesyonel renderlar almak istiyor olabilirsiniz. Ben şu an Substance Designer'ı tanıtımını yapıyorum. Substance Designer'ı anlattığım için Buradaki render'ı gösteriyorum. Farklı programlar var. O programları kullanarak daha profesyonel renderlar alabilirsiniz. Substance Designer'da çok basit bir render formu var. Bu sizin için yeterliyse buradan temin edebilirsiniz ama daha profesyonel renderlar almak istiyorsanız farklı programlar kullanmanızı öneririm. Buradan sonra arkadaşlar export seçeneği var. Şimdi render ayarımı kapatıyorum. OpenGL'e tekrar geldiğim zaman render menümün altında render sahnem kapanmış oluyor. Şimdi bunlar arkadaşlar buradaki bizim base color, normal, roughness, ambience ve height map'imin exportunu dışarıya yapmak için, dışarıya aktarmak için, texture halinde dışarıya aktarmak için bu yukarıdaki arkadaşlar tools'uma geliyorum ve bastığım zaman export output seçeneği çıkıyor önümüze. Buna bastığımız zaman benim dışarıya export etmek istediğim texture'ların isimleri burada yazıyor. Yani base color'ı, normali, roughness'ı, height'ı, ambiance'ı export edeceğim anlamına geliyor. Eğer bunlardaki tiki kaldırırsam bu texture'lar dışarıya export edilmez. Sadece seçili tikli olanlar export edilir. Burada arkadaşlar dosya yolunu, kaydedeceği dosya yolunu buradan değiştiriyorsunuz. Buradan belirleyebiliyorsunuz. Buradan da yine dediğim gibi texture şeklinde export ettiği için, yani biz 3 boyutlu bir şekilde export etmiyoruz. Bir objeyi export etmiyoruz buradan. Ayrı ayrı base color'ı bu şekilde. Roughness'ı bu şekilde. Aman pardon. Roughness'ı bu şekilde. Normal map'i bu şekilde tek tek export ettiğimiz için tekrar export menüme geliyorum. Buradan export edilecek dosya formatımı seçebiliyorum. PNG olarak export ediyorum. Export output dediğiniz zaman ilgili klasöre, seçtiğiniz klasörün içine bunları export edecek. Şimdi bunu da kısa bir örnekle göstermek istiyorum. Arkadaşlar burada bir klasör oluşturuyorum. Ve buranın içine export etmesini söylüyorum. Export output diyor. Ve gördüğünüz gibi ambiyans map'i, base color'ı, height'ı, normal ve roughness'ım arkadaşlar. Bu şekilde export ediyor. Kursumuz bu kadar arkadaşlar. Kursumuzun tüm içeriklerini şu an tamamlamış bulunuyoruz. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Geri dönüşlerinizi muhakkak bekliyorum.